RAM bin beş yüz Horn, yani boynuzlu <laughs> Big Horn.
Big Horn, evet.
<laughs> RAM bin beş yüz. Kaç yıldır var Nuri sende bu araç?
üç yıl oldu.
üç yıl. Kaç mil? otuz.
Şu an otuz beş bin.
Bu arabanın zaten şu şey ilginç geldi bana.
Yani.
Ee,
Aynen bu vites, e, yani şurada büyük bir alan var. Oturduğumuz yer, arabanın boyutu. Bu model özellikle cabin crew diye geçen bir model. Dolayısıyla arkada da mesela çocuklar otururken çok geniş bir alan var. Normalde hani e, Türkçe'ye kamyonet diye çevireceğim truck'ı ama hani bu tip trucklarda e, hani daha iş odaklı olduğu için arkadaki bu kargo taşıma alanına daha çok yer veriliyor.
hı.
Bu modelde, cabin crew modelinde arkası biraz kısaltılmış. Yani benim hani kargo bölümüm daha küçük e, ama arabanın içi bu sefer çok geniş.
Kısa. Hı. Geniş. Ford niye almadın? Ford yüz elli. En popüler o. Bu ikinci, üçüncü sırada. Chevrolet de var.
E, bundaki bir, birkaç özellik aslında benim için e, kritikti.
Sen
Birincisi bu tow özelliği. Bende e, daha öncesinde bir karavan vardı. Yani bu R V dediğimiz e, şey arkadan çek, çektiğimiz, evet, çekme karavan.
çekme karavan. Evet. Aha.
E, dolayısıyla e, genel şeylere bakınca e, ihtiyaçlara e, bu on bir bin pound yaklaşık ne yapar?
Tamam. beş ton.
beş altı tona kadar e, çekebilme kapasitesine sahip ve bu e, bütünleşik geliyor. Yani benim e, ayrıca bir tane arkaya e, aparat taktırmama gerek kalmadı ve bunun elektrik sistemi bunun için tasarlanmış.
Çek. Hmm.
E, bende e, Keystone marka vardı. Dolayısıyla Keystone'la Ram'in e, ortak bir anlaşması var. Aracı ben R V'yi buna taktığımda otomatik her şey çalışıyor.
Evet. Hiç e- ayarlama gerekmeksin.
Fren lambalarından tut da e, hiçbir ayarlama gerekmiyor.
Süper.
Yani aslında çok benzer e, araçlar. E, hani dış görünümünden tut da özelliklerine kadar. Ama fiyat performans diye baktığımda Aynı e, araç Ford'da altı bin dolar falan daha pahalıydı.
Aha.
Bir de bu aracın hani servis, e, bu Dodge biliyorsunuz hani şey ana Ram diye geçiyor ama aslında Dodge e, ailesine ait. Benim evime çok yakın bir servisi var <laughs> dolayısıyla e, ve servis maliyeti olarak da yani ben bunu yılda bir kere yağ değişimine neredeyse götürdüm.
Ha.
Çünkü zaten kilometre olarak çok ihtiyaç olmadı. O da altmış dolar falan tuttu. Yani hani benim diğer e, Alman araçlarının yanında bu e, hiçbir şey değil.
Oo, çok uygunmuş.
<laughs> Yani üç yılı doldurdum. Dolayısıyla üç yıl içerisinde şey vardı, hani ücretsiz herhangi bir e, servis e, bakım e, da vardı.
Ha, bakım. Aha. Süper.
Şu an baktığımda hani tabii ki e, ufak tefek belki bir şeyler çıkmaya başlayacaktı.
Anladım.
Hiçbir şey çıkmadı ama yani taş gibi araba.
Evet.
<laughs> sekiz silindirli bir araç. Arkada e, hem eşya taşıyabiliyorum hem de hani e, karavan çekebildiğim için bununla e, özellikle yük arttıkça tabii e, yakma da artıyor bir yandan.
Hı hı. Ya, şehir içinde sevmez doğal olarak. Çünkü çok ağır bir araç zaten.
Aynen, ama çok konforlu. Yani şöyle, ben bunu işte e, kış döneminde kayağa giderken çok kullandım.
Evet.
İşte arkadaki o kargo bölümüne kayakları atıyoruz. Bir kış lastiğine gerek duymadım ama yine de Michelin'in belli bir lastiğine geçtim.
O,
Öyle bir anım da var işte.
evet.
Stevens Pass'e gidiyoruz. Hani e, e, evet, kayak yeri ve hani pass'lerin özelliği de hani oldukça rakım olarak yüksek, hani üç bin metre üzeri diye düşünmek lazım.
Burası Stevens Pass kayak yeri. Onu söyleyelim.
Abartmıyorum. bir metreye yakın kar vardı.
Wow.
Ve hani böyle yeni de yağmış akşamdan ve birçok araç şey gitmiyor zaten. Birkaç cengaver e, gitmeye kalkmış. <laughs> Onlar da böyle spin atıyorlar durdukları yerde.
Oldu.
Ben e, yani truckların da güzel bir özelliği tabii yerden çok yüksek. Yani hani binerken merdivene <laughs> basarak falan biniyorsunuz.
Evet. Tırmanıyorsun arabaya.
Ben gayet hani sanki e, şey su içinden gider gibi o bir metrelik karın içerisinden paşa paşa gittim.
Sorunsuz.
Hiçbir sorun olmadı.
Hı.
E, ve zaten hani bu tip yollar için yapılmış arabalar bunlar. E, dolayısıyla gittik dağa. Dağda da kimse yoktu. Kimse gelemediği için. Bütün dağ bize kaldı. <laughs> Gayet güzel kaydık.
Özel kayak.
E, sonra dönerken zaten artık hani o e, karayolları diyeyim buranın e, yolu açmıştı. E, ama şey hani öyle çok keyifliydi. Bu araçla ben çok uzun mesafeler de yaptım.
Kış lastiği var mıydı? Onu sorayım orada.
Yani özel bir lastik var bu trucklar için.
Dört mevsim.
Dört, dört mevsim değil de hani üç mevsim, hani yağmurda ve buzda da yapışmasını sağlıyor. Normalde buzda kış lastikleri kayar ya.
Hmm.
Buna ben özel bir lastik aldım. Tek yaptığım modifikasyon belki de o oldu.
Gerek var mıydı?
Ee, sonradan şu an düşününce bence gerek yokmuş. Yani mesela buzda hiç gitmedim. Ama ben şimdi arkada karavanla da kış seyahatine çıktığım için tamamen karlı bir yoldan gidiyorum. Arkadaki araçta, yani karavanda kış lastiği yok. Çünkü bütün aslında e, gücü aktaran e, bu e, araba. Dolayısıyla hani e, buradaki kaymanın olmaması gerekiyor. Yoksa hani toplam dört teker bunda, altı teker var onda. E, daha böyle şey çift dingilli.
Evet, çift dingil dedikleri. Hı hı.
E, dolayısıyla iş biraz karışıyor. E, fakat hiç problem yaşamadım.
Anladım.
Hani e, kayak merkezlerine gittiğimizde çok çok keyifliydi. Hatta bu araçla, e, bu da ilginç bir örnek. Biz e, Washington'dan e, Wyoming'deki bu Yellowstone e, parkına gittik.
Aa, Yellowstone efsane ya. Ben ben de gittim oraya.
Yellowstone efsane, evet.
Tabii benim gittiğim Highlander'da Toyota'nın da. Evet, yani çok <laughs> benim oradaki e, birkaç tane araba görmüşsündür belki. Özel şey kullanıyor. E, tank paletleriyle gidiyorlar orada. Kar çünkü dört metre beş metreye varabiliyor.
Doğru. Aynen.
Senin tecrüben neydi orada?
Yol çok uzun bir yol. Idaho'dan, Montana'dan geçerek gidiliyor. Biz bir yerde Montana'da durarak gittik. Çünkü bende karavan vardı. Karavanla giderken altmış mili e, geçemiyorum. Güvenlik açısından, çünkü arkamda çok büyük bir şey var. Hani ani bir durmam gerekirse hani çok büyük bir ağırlık üste gelip e, dolayısıyla daha e, temkinli gitmek gerekiyor ve e, biraz da yorucu oluyor aslında.
Tabii.
Ama özellikle bu e, truck'ı tercih etmemdeki sebeplerden birisi e, konforuydu. Yani şu an mesela gidiyoruz, hiçbir şey hissetmiyoruz.
Evet, çok rahat. Çok yani çoğu arabadan rahat.
<laughs>
Yani amortisörlü.
Aynen, aynen.
E, Yellowstone nasıldı? Yellowstone.
Yellowstone şahaneydi. Dediğim gibi e, normalde karavan çekerken daha önce ben aynı karavanı e, eşimin arabası şeydi, Jeep Grand Cherokee, onunla çekiyordum.
Kar için
Ama Jeep böyle rampalarda falan otuz kırka e, düşüyordu.
hararet.
Milo, çünkü artık taşıyamıyor. Kapasitesi olsa da hani o ağırlığı motora vermek çok sağlıklı da bir şey değil aslında. Bu beş dakika sonra unutuyorsunuz arkada bir şey olduğunu.
<laughs> Hiç fark etmeden devam ediyor.
Ee, hiç fark etmeden devam ediyorsunuz.
Hmm. Ben hatırlıyorum Jeep'le hatta bir hararet sorunu yaş- <laughs> yaşadığını hatırlıyorum.
Bir kere evet, North Cascades'te yani araba hararet yapmıştı. Ben durdum biraz, bekledim. Yani bir, bir sorun çıkmadı ama e, hatta o hararet sebebiyle bu truck'a geçtim. Dedim ki ya biz paşa paşa e, bu işin e, aynen aynen rahat e, kamp yapabilmek.
Evet, asıl sebep oydu değil mi buna geçmenin? Evet. Ya bu bu arabayı sen de vermiştin bana bir kere. Yani ben sürdüm. Yani konforu çok konforlu, farklı bir seviye.
Konfor çok iyi. Yine uzun yol örneği vereyim. Yani ben tek seferde Seattle'dan San Francisco'ya gittim ve arkamda R V vardı yine. Yaklaşık on dokuz saat sürdü. Çocuklar arabada, eşim arabada. Kuzeyden güneye doğru indiğim için yol şahane ama araç da çok konforlu. Dolayısıyla sadece benzin almak için durduk. Sanırım dört kere falan <laughs> benzin aldık ama. Hani biraz e, bir sekiz yüz dolara yakın bir benzin parası harcamışlığımız oldu o süreçte.
dört yüz dört yüz litre. Evet.
Yani çok konforluydu çünkü her gittiğimiz yerde evimiz arkamızda.
Evet.
Biz çok keyif aldık o seyahatten.
Evet. Cybertruck'a göre verilere bakınca bu dört yüz beygir bir araba, üç yüz doksan beş beygir. Torku da dört yüz civarında.
Çok.
Cybertruck yaklaşık iki katı buna göre. Bakalım onda nasıl olacak.
Bakalım.
Yani nasıl hissedeceksin? <laughs> Yani konfor olarak bence bunun konforu daha iyidir. Bak şimdi sen bilmedin, ben Cybertruck'ı biliyorsun çektim. Seni şimdi etkilemek gibi olmasın ama senin <laughs> tecrüben nasıl olacak? Ondaki konfor anlamında diyorum.
Konfor.
Teknoloji bilmem ne. Zaten onlarda Cybertruck başka bir dünya.
Tabii.
Şimdi onu kıyaslayamayız ama konforla ilgili bir dikkat et bakalım nasıl bulacaksın.
Yani evet. Bakalım, ben e, hani fütürist biri olarak teknolojik tarafına hayranım e, Cybertruck.
Mecbur.
Dolayısıyla bu araçta işte en fazla Apple CarPlay'imiz var.
Gariban. Onun dışında ne var?
E, bir de kameralarımız var yani hani e, onun dışında elektronik çok bir şey yok yani.
Bilgi eğlence sistemi yok gibi bir şey. Şu ne işe yarıyor? Bu, bu farklı.
Var bir şeyler ama bu karavan için, yani karavana manuel fren yaptırmak istediğimizde, bilmiyorum şurayı görebiliyorum ama hani bu elektrikle bağlanınca aynen, çünkü mesela karavan yokuş aşağı inerken üstüne çıkmaya çalışıyor.
Bu karavan için değil mi? Ha. Ha. Elle fren yapıyorsun yani karavana. Evet.
Onu ayrıca buradan manuel e, frenleyebiliyorsun.
Onun yani balatalara bağlantı var.
Bağlantısı var aynen.
Wow. Bu çok yani bu çok özel bir şey bence.
Önemli aynen.
Evet.
Normalde bunu işte Bluetooth'la vesaireyle yapan e, böyle araçlar var ama işte hani RAM ve Keystone'un böyle bir e, partnership'i olmuş. Dolayısıyla benim de çok hoşuma gitti.
Anladım.
Hani hiçbir şey bağlamadan kabloyu bağlıyorum, tak arabayla aslında karavan neredeyse tek bir e, cihaza dönüşüyor.
Anladım. Cybertruck olmasa bu arabayı tutar mıydın?
E, tutardım.
Değil mi?
Tabii tabii. Yani bu hiç Amerika'da ister istemez hani insan e, sürekli atacak bir şeyler buluyor.
Öyle konforu iyi, sorun çıkarmadı.
Yani bunun kargo alanı mesela benim arabaya aslında yaptığım o lastikten e, öte bir yatırım da şey oldu.
Aha.
E, bir kargo bölümüne bir katlanır kapak e, yaptırdım. Onunla gelmiyor. Bir de bu kargo bed diye geçiyor. Yani o iç kısmını e, bir e, çizilmez bir malzeme e, koyuyorlar.
Hı hı. Evet.
Ve orada ben hani işte bahçe için taş taşıdım. Home Depot'dan odun aldık, <laughs> odunları taşıdım. Yani hakikaten yani bunlar toz, toprak bilmem ne, havuz, her şeyi taşıdık.
Havuz malzemeleri taşıdı. Jeneratör vardı senin. Kaç tondu o <laughs> bilmem yerinden.
E, mesela çadıra giderken arkası yani tamamen şeye dönüyor. Hani işte çadır malzemeleri, işte mini buzdolabı vesaire. Hani çok geniş bir e, şey var, e, kapasitesi var.
Şey nasıl? Bu arabayı park etmek çok zor. Yani bana öyle, ben çünkü çok alışık değilim. Truck kullanmıyorum. Sen alış,
Alışınca çok e, sıkıntı değil. Yani ben şeyi seviyorum hani şimdi genel e, güruhtan biraz daha yukarıda olunca hani bir kere kontrole daha hakimsiniz park ederken.
şehir içine girmiyorsun. Aha.
Hani sağda solda onu bunu görüyorsunuz. Ee, ve özellikle ben geri geri park edenlerdenim. E, kamera yani o kadar alışıyorsunuz ki bir yerden sonra o hani o precision e, böyle tık e, otoparkta da tabii sıfıra sıfır e, park ediyordum bunu çünkü çok uzun bir araba.
Hı. Aha. Doğru.
E, bir tane tenis topu koydum arkaya. Tenis topuna kamera dokununca tık duruyorum.
Evet. Garajı ama sıfıra sıfır giriyor değil mi bu ara?
Tabii e, Cybertruck da öyle olacak bu arada. Yani Cybertruck da sıfıra sıfır girecek çünkü şey yok.
Sıfıra sıfır.
E, Garajdaki mesafe ama ona göre yapın.
Garajda hiç
Amerika'daki bütün evlerin otopark boyutları, osu busu, camı çerçevesi hepsi standart.
Evet.
Ee, bu da o standartlardan birisi. Ee, ama soruna geri dönecek olursak hani Cybertruck çıkmamış olsaydı bunu tutar mıydım?
Tutar mıydın?
Kesinlikle tutarım çünkü hani çok konforlu bir araba. Daha bu hafta ben e, Oregon'a gittim mesela. E, çalıştığım firmanın Hillsboro'da bir büyük bir fabrikası var.
Üç, iki yüz elli kilo, iki yüz elli kilometre.
Aynen, yani o kadar keyifli ki hani yol boyu zaten internet sıkıntısı yok ama podcast'imi açıp dümdüz aşağı iniyorum. Hiç yorucu olmuyor ee, ve hani çok keyifli bir e, seyahat oluyor bu arabayla.
Evet.
E, diğer elektrikli bir gün onun videosunu da çekeriz. Yani Taycan'la gittiğimde Taycan çok güzel ama spor bir araba olduğu için sürekli böyle bir şey e, yani hızlı şerit değiştirme, hani böyle rahat dur, insan duramıyor yani hani böyle araç çünkü spor araba.
Rahat duramıyorsun yani. Gitmek istiyor değil mi?
üç saat boyunca spor kullanmak biraz şey yorucu.
Doğru. Ger-, geriyor adamı.
Bunda işte atıyorum orta şeride giriyorum, standart altmış veya yetmiş mille hani yol ne gösteriyorsa gidiyorum ve çok keyifli bir yolculuk oluyor. Hani bir yormadığı için e, günübirlik neredeyse başka bir eyalete gidip geri gelme şansım var.
Süper.
Hani spor bir arabada bunu yapma şansım olmaz.
Yok.
Bir de tabii hani benzinli olmasının avantajı, mesela Oregon'a gitmeden fulllemiştim. Hala şu an çeyrek depo benzinim var. Yani gittim geldim.
Tabii yü-, yüz litre olunca biraz <laughs> onun da avantajı var.
<laughs> e, olabilir.
Ha.
Mesela Cybertruck'la Oregon'a gitsem artık orada bir kere şarj etmem gerekecek.
Tabii.
Çünkü e, okuduğum kadarıyla üç yüz kırk mil maksimumda.
üç yüz kırk mil.
E, biliyorsunuz zaten yüzde seksenin üzerine çıkmamak tavsiye ediliyor.
Evet.
Ben de mesela Taycan iki yüz otuz mil, iki yüz mil civarında yüzde seksende duruyor şarj her gün.
Hı hı.
E, hani Vancouver'a gittim, geldim e, ama Oregon'a Cybertruck'la gittiğimde muhtemelen şarj edip geri gelmem gerekecek diye düşünüyorum.
Anladım. Bu arabayı da kısaca bir tanıtmış olduk. Türkiye'de Ford yüz elli satılmaya başladı. Abi ben RAM satılmıyor.
Ha, Ram satılmıyor mu? Okay.
Yani RAM daha General Motors getirmez Türkiye'de. Zaten V sekiz motor beş bin yedi yüz, yani sırf vergisi herhalde bir on milyon olur bu arabanın.
Bunun vergisi muhtemelen çok yüksek olur.
Arabanın fiyatını bırak. <laughs> Ama Ford yüz elli satılıyor. Alanlar için ilginç olabilir. Ford yüz elli de çok konforlu bir araç.
Çok çok benzer bu arada. Yani aslında Elon Musk'ın bu Cybertruck lansmanında bir e, şeyi vardı, videosu, hani beş markayı yan yana koyuyor.
Çok benzer, çok konforlu.
İşte Ram var, e, Ford yüz elli var. Tipleri neredeyse birebir aynı.
Aynen. Evet.
E, ve zaten çıkış noktası da diyor ki yani madem biz farklı bir şey yapalım ve hani e, Cybertruck'ın da üzerinde bir logo bile yok.
Biz farklı bir şey yapalım.
Aslında e, kendisi bir design. <laughs> E, dolayısıyla beni etkileyen de o olmuştu aslında.
Evet, evet. Rakunların sevgilisi. Bu arada <laughs> Cybertruck'a iki sene önce sipariş verdin değil mi sen? Ön sipariş verdin.
E, aynen çıktığı ilk hafta vermiştim. Dolayısıyla üç yıl, ol, yani iki buçuğu geçtik. Mail geliyor. Diyor ki yirmi dört saatiniz var. E, sıranızı kaybetmemek için, yoksa başa döneceksiniz.
Aldın aldın.
Hani üç yıl beklemişim hani <laughs> dolayısıyla o üç yılı da tabii ki kaybetmek istemedim ve e, kabul et tuşuna bastım.
Alıyoruz.
Şu an bunu vereceğiz ve diğer aracı alacağız.
Evet. Evet, heyecanlıyız. Çok teşekkürler.
Ve Tesla'ya geldik.
Geldik. Çok teşekkürler. Arabayı da tanıtmış olduk.
Bak, Tesla'lar burada.
Tesla videosu da gelecek Cybertruck.
Cybertruck'lar.
Belki de seninki o.
<laughs> Hep beraber göreceğiz hangisi.
Görüşmek üzere.